Arkadaşlar merhaba. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bir önceki videoda 6 ekran kartından oluşan bir mining rig kurulumu gerçekleştirmiştik. Aynı videonun ikincisini tekrar çekmek istemedim. Sıkacağını düşündüğüm için. Çünkü hemen hemen kartlar benzer. Bu videoda bir kutu açılışı yapmaya karar verdim. Hatta videoya başlamadan önce de az önce YouTube kanalıma gelen bir yorumu da sizlerle paylaşmak isterim. Yaşını kestiremediğim bir arkadaş demiş ki siz kolay para kazanacaksınız diye oyuncular ekran kartı bulmakta güçlük çekiyor, sorun yaşıyor. Şimdi derler ya, ben bu filmi daha önce de görmüştüm. Evet, daha önce de görmüştüm arkadaşlar. 3 sene önce de görmüştüm bu filmi. Aynı muhabbetler o zaman da devam ediyordu. Hatta Facebook gruplarında bu mining işiyle uğraşan kişilere ağır küfürler ediyorlardı. Sizin yüzünüzden oyun oynayamıyoruz filan. Madenci arkadaşlar da aynı şekilde karşılık veriyorlardı. Siz oyun oynayacaksınız diye biz para mı kazanmayalım filan diye. Şimdi oyun oynayacak arkadaşlar da haklı. Bu işe bir yatırım yapıp para kazanmaya çalışan arkadaşlar da haklı. Kimse haksız diyemem. Neden? Gençler oyun oynamak istiyor. Birileri de bu alana yatırım yapıp para kazanmak istiyor. Özellikle şu son yükselişlerden sonra filan. Ne yapalım şimdi? Oyun oynayanlar oyun oynasın diye ekran kartı almayalım mı? Ya da bu işe yatırım yapmayalım mı? Şimdi o çocukların bakış açısıyla bu saçma bir iş. Hatta eleştirmiş, kolay para kazanacaksınız diye. Nasıl bu kanaya da vardı anlayabilmiş değilim ama kolay para. Vallahi hiç kolay para değil genç arkadaşım. Uykusuz geceler, stresli günler, hatırı sayılır bir sermaye ortaya konması vesaire, ayarıydı, işletmesiydi filan, kafada fosfor kalmıyor. Yani buradan o arkadaşa sesleniyorum. İnan bana kolay para değil. Üstüne bir de tonla para döküyorsunuz bu işe. Ha, buradan söz, gelirlerimiz ilerleyen dönemde artarsa senin ekran kartını ben hediye edeceğim arkadaş. Beni bul. Buradan kendisine de selam olsun. Neyse, konuya geri dönelim. Bu videoda da 1, 2, 3, 4, iki tanesi bir marka, iki tanesi bir marka ekran kartlarının kutu açılışını yapayım sizler için. Almak isteyenler tabi bulabilirlerse ne alacaklarını buradan görsünler. Eni, boyu vesaire. Bu video böyle olsun. Şöyle yapalım arkadaşlar. Radeon RX 6800 ile kutu açılışına başlayalım. Kutu şöyle gördüğünüz gibi 1, 2, 3 karış geliyor. Önünde arkasında yazılar var. Buraları geçiyorum. Şurada bir güvenlik etiketi var. Satın aldığınız zaman buna dikkat etmenizi öneririm. Burada kartın seri numarası vesaire var. Ekran kartının üzerinde de bir seri numarası var. Küçük etiket şeklinde. BIOS update'i vesaire yapacaksanız o BIOS'ları bu seri numaralarına göre saklamanızda fayda var. Hem hangi kartın hangisinin BIOS olduğunu bilirsiniz. Hem de hangi kutu hangi karta aitti bunları karıştırmazsınız. Seri numarası bu anlamda önemli. Evet dostlar, buradan garanti belgesi çıkıyor. Bunları da kaybetmeyin. Satın aldığınız herhangi bir elektronik kutusunu çıkarmak için buralardan çabalamayın. Daha önceki videolarım arasında da söyledim. Anakart olabilir, ekran kartı, bilgisayar kasası ya da monitör. Açıyorsunuz kapağını, şöyle koyuyorsunuz. Sonra bunu çekiyorsunuz arkadaşlar.
Ve kutu dışarı kendiliğinden yer çekiminin yardımıyla çıkmış oluyor. RX 6800'ün kutusunu da açtık. Burada bize ne anlatıyor arkadaşlar? Ekran kartının şu arka tarafında bir RGB LED çıkışı var. Bu ekran kartının vasıtasıyla atıyorum monitörünüzün arkasına bağladınız ya da masanızın yanına bağladınız ya da anakartın etrafına, kasaya doladığınız bir RGB LED'i kontrol edebilirsiniz. Burada özetle bunu anlatmış. Çabuk kullanım kılavuzu, üretici firmanın adresi vesaire. Paketlemeleri gerçekten güzel geliyor kartların. Tata. Evet dostlar. Bunu böyle boş boş anlatmanın bir anlamı yok. Sadece görün istiyorum. Şu şekilde. Tonla entegre var üzerinde. Chipset var. Şöyle bir soğutucu blok. 3 tane fan. Her defasında yaptığım uyarıyı tekrar yapayım. Elektronik komponentleri, elektronik parçaları tutarken şöyle yanlarından tutmaya gayret edin. Ya da şöyle tutmaya gayret edin. Gidip hani şuradaki, şu noktadaki çiplere vesaireye elinizi sürmeyin bu girişlere. Statik elektrikten etkilenebilir. PCI Express girişi söz konusu burada. 8, 8, 2 tane. Yakında nükleer enerjiyle çalıştıracaklar ekran kartlarını. İşler oraya doğru gidiyor. Eğer silikon teknolojisi gelişmezse yeterli hızda. 3 tane fan var. Ben de yine internetten araştırdığım kadarıyla bu fanların ikisi bir yöne, bir tanesi bir yöne dönmekte. Bir hayli güzel bir soğutma bloğu söz konusu. Zor tutuyorum kartı elimde. Şöyle 2-3 kilo çok rahat gelir. Şurada dikkatinizi çekiyor mu bilmiyorum. Bir tane tuş var arkadaşlar. Hemen şurada. Yani tuş demeyeyim de switch diyeyim. BIOS'u modlamaya vesaire yarıyor. Oraya da hızlıca geçmiş olayım. Baya güzel bir soğutma bloğu var. Görüyorsunuz. Pasif soğutması çok iyi bu kartların. Böyle. Arkada ne var? Bir adet HDMI çıkışı. Bir tane DPS. Bir DPS çıkışı daha. Burada ne var arkadaşlar? Burada da DPS çıkışı. Yani şöyle, o oyuncu arkadaşa yine selam söylüyorum buradan. Olur da bu ekran kartını alırsa yanına da şöyle 3 tane güzel yakışıklı DPS girişi olan monitör alsın. 4K, 8K oyununu oynasın bir tane monitörde. Yani özetle şurayı toplayacak olayım, espri bir yana. 3 tane DPS çıkışından 3 tane DPS çıkışı olan monitöre görüntü atabilirsiniz. Bir tane de HDMI çıkışı olan bir monitöre görüntü atabilirsiniz. Yani şu kartı böyle atıyorum borsayla vesaire ilgileniyorsanız 2 tane ekranı fiyatları görmek için yukarı koyarsınız. 2 tane bir ekranla günlük işlerinizi yaparsınız filan. 4 tane ekran bağlayabilirsiniz bu dev arkadaşa, küçük canavara. Evet, kanalımız şu anda yeni gelişmekte olan bir kanal olduğu için bu ekran kartını her ne kadar söküp içini dışını chipsetlerini vesaire size göstermek istesem de öyle bir şey yapmıyoruz tabii ki. İlerleyen dönemde inşallah hayalim de bu. Bu tip cihazları sizler için söküp daha detaylı tanıtmayı arzuluyorum. Şuraya geri döneyim. Aklıma geldi kitapçıkta. Tam şu kısımda gördüğünüz gibi 3 tane pin var. Bu çıkışlardan az önce kağıtta gösterdiğim RGB ledleri kontrol etmek için Ara bir soket vasıtasıyla bu kartı kullanarak ledlerinizi de yakabilirsiniz. Bu arkadaş böyle. Hızlıca geçeyim şimdi abisi olan 6900 XT'ye. Evet arkadaşlar, RX 6900 XT de burada. Şimdi bunu çıkaralım kutusundan. Yine aynı şekilde böyle güzel bir sünger. Az önce bahse konu kitapçıklar. Şimdi bunu çıkarıyoruz poşetinden arkadaşlar. Tip aynı, kasa aynı, çıkışlar aynı, soğutma bloğu aynı, PCI girişleri aynı, LED çıkışı aynı, chipset aynı. Arkada 3 DPS ve 1 HDMI çıkışı var aynı. BIOS switch aynı. Evet, aynı karta bakıyorsunuz. Bunu da şimdi dönüp dolaşıp tekrar az önce kurduğum cümleleri kurmaya gerek yok. Fark nerede diyeceksiniz. Fark da mining yaparken belli oluyor arkadaşlar. Diğer kartla atıyorum 60-62 arası MH kazım gücüne sahip olurken ve o şekilde mining yaparken bu arkadaşla 65 MH'ları zorluyorsunuz. Farkı o. Biraz daha chipset olarak gelişmiş durumda. Bunu da böyle koyayım dostlar. Bu video da burada bitti. Elimden geldiğince içerik üretmeye çalışıyorum. Sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. İlk defa şunu söyleyeceğim videolarda. İlk defa. Mümkünse kanalıma abone olun arkadaşlar. Ve belli sevgi saygı çerçevesinde yorum yazın. Çünkü yorumlara gerçekten önem veriyorum ve hepsine dönmeye çalışıyorum. Bunlar daha ileriye gitmemi sağlayacak benim. Sadece bunu söylemiş olayım kapanışta. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.